Dünyanın sıfır buçuk noktasına hoş geldiniz.
<laughs> Evet. Sıfır buçuk dendiğini duyduk. Çok değişik güzel lehçeler var burada. <laughs> Sıfır buçuk.
Yarı, yarı Türkçe, yarı Kürtçe, biraz Arapça yeni bir dil türemiş.
<laughs> Evet.
<laughs> Biz de onu öğrenmeye çalışıyoruz.
<laughs> Bizim de kaymış olabilir biraz lehçemiz.
Ee, kaymış olabilir biraz. Kusura bakmayın. Ee, Doğu'nun Lüleburgaz'ından <laughs> Midyat.
Evet ya, çok çok sürpriz oldu bizim için Midyat.
Hiç beklemiyorduk ya. Gerçekten Midyat değişik bir yermiş. Size gösterilen kısmı hep böyle taş konaklar falan ya. Alakası yok yani, bambaşka bir dünya var.
Taş konaklar da çok güzel e, konumlanmış.
Zaten biz de <laughs> biz de size yeni apartmanlar göstermeyeceğiz. Tabii ki biz de size taş konak göstereceğiz ama e, yine de geniş geniş caddeler, bulvarlar.
Evet. Taş konakların bulunduğu yerde e, rahat gezilecek bir noktada.
Aman yarabbim. Tabii tabii. Çok merkez. Evet.
Evet.
Aşiret paket posatların çatışmadan yeni çıkmış kurşun delikli posatların memleketi Midyat'a hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber biz de taş konakları gezeceğiz. Kim neyi çektiler burada?
E, Sıla dizisini çekmişlerdi. Bir de e, Hercai'yi çekmişlerdi.
Evet.
O iki konağı da göreceğiz meraklılarına.
Ben de ben de çekeceğim burada. Hicran diyeceğim.
<laughs>
Hüzzan diyeceğim. Hazin diyeceğim. Ama hep başrolde ben A olacağım.
Tamam.
Tamam. Sen de İstanbul'da okumuş gelmiş Avrupalı kız olarak böyle şey yap, tamam mı?
Tamam.
Sana poşu bağlayacağım.
Boşu mu bağlı?
<laughs>
<laughs> Evet.
Hadi gezelim, içimiz dışımız daş olsun.
Haydi gidelim bakalım. Yine bir yeraltı mağarası bulduk.
Evet.
Midyat. Ne ne yeraltı mağarasıydı?
Yeraltı mağarası. İsmi olması gerekiyor mu?
Yeraltı mağarası.
Yerin altında mağara işte.
Tamam. Tamam. Tamam.
<laughs> Arkamızda da bir ağaç yapmışlar böyle şişelerden güzel e, boyanmış.
Bulduk.
Onu da size göstermek istedim. E, şişeler boşken iyi arkadaşlar. Doluyken iyi değil. Sevmiyoruz. Onu da söyleyelim. O yüzden abi Mardin'e gittim, Midyat'a gittin, niye orada şunu bunu çekmedin derseniz bize ters olduğu için tasvip etmiyoruz. O yüzden böyle kullanılması e, güzel olmuş. Hoşuma gitti. O yüzden de paylaşmak istedim açıkçası.
Evet.
Evet. Aa, bak ya. <laughs>
Üç oda bir salonmuş burası.
Burayı bize satmazlar mı?
<laughs>
Hayatım bak, Derinkuyu'da tam istediğimiz şey buydu aslında. Yani şuraya bir masa atsak dedik, bir musta, mustak yapsak dedik.
Evet. Evet.
<laughs>
<laughs> Ben mutfak yapmayı tercih ederim ama sen mustak yap istersen.
Evet. Mustak yapacağım ben.
<laughs>
<laughs> Benim yapacağım yemek mustaktan çıkar yani.
Yani.
Yani. Güzelmiş ama.
Evet.
Vallahi güzelmiş. Hoş. Ee, dediğin gibi bir hol, bir, iki, üç oda bir hol gibi burası.
Evet.
Evet.
Burayı, burayı açıp bakabilir miyiz acaba?
Vallahi sen açtın ilk defa orayı, tarihte ilk defa.
Anam, su var orada.
<gasps> Gerçekten mi?
Evet.
İnanılmaz. Oo, içerisi de sıcak ha. Su var arkadaşlar. Uuu. Böyle üstü de taş. Ya iyi ki açmışsın ha. Bak keşfettik. <laughs> Hayır, oraya pencere yapmışlar, fark etmemişler değil mi?
Evet.
Boru falan sarkıtmışlar aşağıya.
Ha, buradan da çıkış.
Evet, oradan çıkabiliyoruz.
Burası yatak odasıdır.
Ha tabii tabii, en ücra köşe.
<laughs>
Sana gene şampuanları koymak için niş yaptırdım aşkım.
Tamam aşkım.
Devam. İçeri gir bakayım. Buraya gelir misin? Hop, geri çık. Tutturamayacağız bu delikten. Görüyor musun sen burayı?
Görmüyor.
Ben seni gördüm şimdi. Az bir adım sağ yap. Sağ sağ. Evet, dur orada. Buraya bak. Nerede olduğumu görmüyor musun?
Galiba görüyorum şu an.
<laughs> Çok küçücük bir delik buldum da o yüzden. Oy, oy. Ben de gireyim ya, ben kusur kalmayayım.
Sen de bir kalmayacak.
Yeraltı dünyası bizim işimiz.
Evet.
Öyle e, underground işler bizim işimiz.
Underground.
Madem geldik e, aşiret paket pazatların memleketine, o yüzden yeraltı artık kaçınılmaz. Bizden öğrenecekleri çok şey var, onun için buralarda gezmek lazım. E, güzelmiş ya.
Evet. Güzelmiş. Orası havalandırma deliğiydi büyük ihtimalle.
Kesin havalandırmaydı. Evet. İhtiyacı var biraz ama hafif.
Evet.
Güzel güzel, hoş. Gerçekten hoş.
Evet.
Böyle ufak tefek aksesuarlar yapmışlar buraya. İşte çalı çırpılar. Yani.
Yorulduk mu?
Tabii ya.
Çok yorulduk.
Şimdi mesela bazı otellere gidiyoruz. Arkadaşlar e, diyor, diyoruz ki biz iki kişiyiz. İşte iki gün kalacağız. Kaç para? Onlar diyorlar ki bir ekonomik odamız var. Ee, görmek ister misiniz? Tabii ekonomik oda görülür, görülür bu devirde.
E yani.
Görelim diyoruz, içeri giriyoruz. Çok güzel oda. Ama bir şey eksik. <laughs> Böyle bakıyoruz lan, buzdolabı var, klima var, televizyon var, yatak var, duş var, tuvalet var, her şey tamam.
<laughs> Kapı var ama pencere yok.
Kapı var, her şey. Bir şey eksik. Ha, pencere yok. <laughs> Bildiğim mağara.
<laughs>
Ee, ondan sonra zaten söylüyor. Böyle bakınırken sen o arada giriyor zaten sözü. Diyor ki e, burada penceremiz yoktur diyor. Ha, o zaman iyi, pencereli odaya geçelim diyor. Bir üst kat. Mesela o da avluya bakıyor. Sonra bir üst kat daha terasta. Orayı tercih ediyorsun. Fiyat iki katına çıkıyor. <laughs> Yani işte öyle otel sitelerinde sekiz yüz liraya bulduk otel gidelim derseniz penceresiz odaya mahkum kalabilirsiniz. Ortalama fiyatlar gene bin lira falan yani.
Evet.
Onu da söyleyelim.
Ama burada kaldığımız otel gayet güzeldi.
Aa, buradaki buradaki güzeldi.
Gayet güzeldi.
Evet, hoştu.
Penceresi de vardı.
Penceresi <laughs> güzeldi, güzeldi.
Yani fiyatı da çok güzeldi. Yani otelin kendisi de güzeldi, temizdi.
Çok hoş. Yeniydi.
Evet.
Yeniydi. Üç katlıydı. Üçüncü kat sadece terastı.
Evet.
Kahvaltı salonu. Yani toplam iki katta oda vardı. Bu da hani böyle bir devirde e, insanın hoşuna gidiyor. Çok yüksek katlardan kaçıyoruz açıkçası.
Evet.
E, Urfa'da Taşkonak'ta kaldık. Mardin'de Taşkonak'ta kaldık.
Evet.
Burada neredeyse Taşkonak denilebilir.
Evet.
Yeni yapı ama taşla bezenmişti.
E, taş konaklara da böyle çok böyle bir şey bir, bir adım mesafede yani.
Yakın. Bir adım mesafede. E, güzel oldu. E, biz burada bitirmeyelim bu bölümü.
Evet.
Bakalım dışarıda konaklar var. Onlara gideceğiz. Haydi.
Daha evet.
Haydi.
Göreceğimiz çok şey var. Sıla Konağı, Hercai Konağı.
Sıla Konağı diyorsun. Eskiden Sıla'nın neyi vardı? Takıları tukuları falan var.
Buradan nasıl çıkacağız peki?
E, öbür taraftan çıkarız bebeğim, çıkamazsan.
Bence de yani. Eğer çıkarım pantolon olsa da şimdi etekli biraz zor olur.
Pantolon mu giydirelim burada sana, gel. Gidelim biz şeye. Girdiğimiz yerden çıkarız, sıkıntı yok. Evet, e, Midyat sokaklarını arşınlamaya devam ediyoruz. Şöyle kendimizi bir kaybedelim bakalım arka taraflarda ne var dedik.
Dedik.
Evet, böyle hapishane gibi bir yere geldik şimdi. Böyle bir yer. Ee, asıl olay şu. Bak şimdi. Şu an gölgedeyim.
<laughs> Evet.
Yani ağaç falan yok zaten. Şeyin ta, taş duvarın şöyle şöyle avlu duvarın gölgesindeyiz.
Avlu duvarının gölgesindeyiz.
Ne kadar güzel değil mi? Burada akşama kadar oturabilirim ben.
Evet.
Sıkıntı yok.
Buraya çıkıyorsun. <laughs> altmış beş derece. Yani bu saat bir. Tam öğlen güneşi. Bak tam nerede? Biliyorum gözünü yorma, göremeyeceksin. Ama öyle şu an bak boncuk boncuk terlemeye başladım. Bak bak geliyor. Hemen buraya geçiyorsun.
Rahat.
Aa, kimse ellemesin beni burada. Cennet. Durayım ben burada. Instagram pozları falan verin. Duvara sürtüne sürtüne gezeyim falan. <laughs> Hani böyle yani. Şimdi hayat güzel modundasın. Ama oraya çıktın mı cehennemi yaşatıyor. Ona göre gelin. Şapka alın kafanıza. <laughs>
Nem olmamasından kaynaklı gölgeler rahatlatıyor ama güneşte gezerseniz
Evet. Gölgesi iyiymiş gerçekten. Gölgesi iyiymiş.
Midyat'ın gölgesi meşhurmuş.
Midyat'ın asıl gölgesi meşhurmuş. Ama yok, az bulunuyor.
Az bulunuyor evet.
<laughs> Duvarların kenarı. Hadi sürüne sürüne gidelim. Dışarı itme beni. Buradan gideceğiz hadi.
Tamam. Tek sıra halinde gidelim o zaman.
Tek sıra, tek sıra. Önden geç hadi.
Tamam. Ne güzel bir yere geldik. Binadaki işleri görüyor musun? Dantel gibi işlenmiş taş. Hercai Konağı. Hercai Butik, kafe, otel, restoran <laughs> her şey olmuş şu an. Yalnız o arkın üstündeki işçiliği gör, gör- görebiliyor musun?
Valla ben çekmeye çalışıyorum ama inşallah görüyorlardır. Harika.
Ha, böyle şey konuşamadım yani <laughs> heyecandan.
Harika. Harika.
Çok güzel işlenmiş.
Bu mesafeden biraz zor. Hemen geniş açıyı çıkartıyorum. <laughs> İnşallah biraz daha netlemiş oluruz. Şahane.
Yani işlenebilecek her noktasına bir şey, bir süs, bir şey kondurulmuş.
Evet. Sağ tarafında da hemen Leyla Konağı.
Leyla Konağı o da öyle.
O da çok şık.
Çok şık evet.
Biz bu işlemelere ilk nerede hayran kalmıştık hatırla.
Şeyde hmm, Aziziye Camii Konya.
Konya'da değil mi?
Evet.
Ve orayı çekmemiştik.
Evet.
Ertesi gün çekeriz deyip de yağmura yakalanıp çekim yapamadan geri dönmüştük. O da çok acı bir şeydi.
Evet.
Ama burası gerçekten başka bir dünya. Ama dediğim gibi yani sadece taş konaklar değil. Bakın size şöyle gösterelim. Bakın. Şuradan bakarsanız
Ya
şehir boylu boyunca uzanıyor. Ee, ve yeni binalar var.
evet. Ya dün ve bugün iç içe işte.
Güzel binalar da var. Hı hı.
Yani yaşam devam ediyor. Yani hala eski o taş binalarda da yaşayanlar, oturanlar var.
Hı hı. Evet. Evet.
Otel olarak kullanılan binalar da var.
Haliyle yani bir ticaret dönüyor burada.
Tabii ki.
Hoş olmuş.
Ee, şey yerleşim alanı olarak Midyat Mardin'e göre daha düz.
Düz.
Evet.
Mardin yordu bizi canım yani yokuş aşağı yokuş yukarı.
Çok yani sokak dediğimiz şey dün de e, görmüşlerdir.
Gördüler zaten onu.
Yani sokak dediğimiz şey aslında merdivenlerden ibaret bir yerde.
Evet.
Çoğunlukla burada yollar var.
Evet. İçmişsin kahveyi. <laughs> Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ne içtin?
Menengiç kahvesi içtim.
Menengiç.
Hercai konağında menengiç kahvesi içtim.
Evet. Az önce dışarıdan baktık baktık, içine girdin sonunda.
Evet.
Evet, yanına da bir şey içmişsin burada kırmızı. Neydi bu?
Reyhan şerbeti.
Heh, aman. Aman başka şey olmasın.
Evet.
Kırmızı görünce yanlış anlamasınlar bizi.
Yok.
Reyhan şerbeti.
Reyhan şerbetiydi.
Evet, gayet.
Ve güzel bir menengiç kahvesi, güzel sunumuyla buraya özgü.
<clears throat> Evet. Harika.
Güzeldi. Tadı da güzeldi.
Gerçekten güzel. Yani bu atmosferde bir kahve içmeden de gidilmez ama.
E yani.
Harika. Bakar mısın? Taş işçiliği oldukça güzel, tavana kadar devam ediyor. Tavanda bile ustalar kendini göstermişler.
Yapım tarihini de bilmiyorlar. Çok eski buranın.
Evet, çok eskiymiş.
Yapım tarihi belli değil.
Gerçekten.
<laughs>
Evet. Gene zirveyi oynuyorsun Zeynep Hanım.
Evet, zirveye oynuyorum ve bütün buradaki manzaraya hakimiz şu an.
Evet. Midyat benim diyorsun yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Bak bak bak, sağ tarafta ne var?
Ha,
Başka bir konak var. Şimdi birazdan oraya gireceğiz. Ee, bu konaklar bu arada özel e, mülkiyet olduğu için e, ücretli giriliyor. İşte kimisine on liraya giriyorsunuz, kimisine on beş liraya giriyorsunuz. Yani yıl iki bin yirmi üç.
evet.
Onu da belirtelim. Hani artar azalır onu bilemem. Ama hemen yanımızdaki, şimdi göstereceğim konak, e, devletin konuk evi.
Devletin konuk evi ve müze kartla giriliyor, evet.
Dolayısıyla müze kartla giriliyor. Ama harika, gerçekten harika. Bakınız. Harika, gerçekten harika. Şu taş işçiliği gerçekten beni benden aldı. Bu arada tabii her yerde olduğu gibi burada da Instagram fotoğrafçıları. <laughs> İş başında.
En çok onlar var. <laughs>
Evet. Böyle çok yüksek bir merdiven tırmanışı yaşadık.
Merdiven. Evet.
Şehir de böyle boylu boyunca uzanıyor. Şöyle gidiyor.
Az önce Hercai Konağı'ndayken yan tarafında da işte devlet konuk evi var diye ve oraya da gideceğiz demiştik. Aynı zamanda burası e, izleyenler bilir Sıla Konağı. Yani Sıla dizisinin, Aşka Sürgün dizisinin, benim aklıma gelen <laughs> diziler bunlar, çekildiği mekan.
Diziciler, diziciler, hanımlar. Evet, yani dışarıdan gösterdik. Şimdi içine giriyoruz ve sizi e, dizilerin e, mekanına, böyle büyüleyici atmosferine sokuyoruz.
Evet. Evet.
Sizi niye büyülüyor bilmiyorum ben.
Evet.
Hanımları öyle büyü...
Televizyonda gördüğünüzün tıpkısının aynısını göreceğiz şimdi.
<laughs> Hadi girelim içeri.
<laughs> Haydi bakalım.
Zeynep Hatun,
Devlet konuk evinde konuğum.
gidişattan hiç memnun değilim.
Neden?
Cariyeler çalışmıyor. Burada su buz olmuş, içinde su kalmamış. Şunu bir değiştirip ağımıza su getirelim demiyorlar. Hmm. Bütün gün tahtta oturuyorum, canım sıkılıyor.
Öbür tahtada ben oturuyorum fark ettiysen.
Tahta olduğu için mi? <laughs> Tahta oturmuşsun. <laughs> Saçlarım nasıl?
<laughs>
<laughs> Evet, e, rüzgar var.
Rüzgarda savruluyor saçlarımız. Az önce e, Hercai Konağı'nda yan tarafını gösterdiğimiz devlet konuk evi. Başka bir çok güzel süslü bir konak.
Evet.
Şu an oradayız. Oranın balkonundayız şu an. Ve balkonun ucuna kadar gitmeye biraz çekiniyorum.
<laughs> Zaten şey demişler yani, çok korkuluk.
<laughs> Biraz korkuyorum.
Korkuluk ya onlar, ondan.
<laughs> O yüzden korkuyorum galiba.
Korkuluklara dayanmayın.
<laughs>
Korkuluklara güvenmeyin demişler yani. Biz de güvenmiyoruz.
E tabii binalar eski. Yani bazıları tarihlenemiyor bile.
Evet.
Ağaç işçiliği, oyma ağaç işçiliği de burada vardı.
Hı hı.
Odalarda gördük.
Hı hı.
Yani ama binanın taş işçiliği gerçekten perfect yani. Çok güzel, çok beğendim.
Böyle.
Senin yok mu bir fikrin?
Ben tamamım ya.
Tamam o zaman.
E, katılıyorum. <laughs> Öyle var ya.
Katıl, bana katıl.
Katılıyorum yani.
<laughs> Bana katıl o zaman sen de.
Taş o. Hani diyor ya yer, yer gök taş abi.
Evet, burası böyle, burası taş. Taş gibi bir bölüm oldu arkadaşlar. Size e, finalde son olarak e, Midyat'ın e, geniş bulvarlarını da göstereceğiz.
Evet.
E, o görüntülerle size veda edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. E, taş gibi iki insan e, Taşkent e, Midyat'tan <laughs> seslendi.
Midyat'tan.
E, lütfen hoşça kalın.
Bizi takip edin. Çektiğimiz videoları da beğendiyseniz likelayın lütfen.
Abone olmayı unutmayın. Zile de basın ki haberiniz olsun yeni videolardan.
Evet.
Hadi bay bay.
Yeni videolarımız olacak tabii ki. <laughs>